Efendim, Baysal T V mutfağında ne var? Tabii ki ayran var. Ee, köpeklerime ciğer, karpuz ve efendim nohutlu, naneli, naneli, bol limonlu bamya. Ne kadar güzel bamya. Nohutlu, naneli, limonlu. Burada efendim çocuklarıma. Gel bakayım bıdık buraya evladım. Ay bakar mısınız bamya ne kadar güzel olmuş değil mi efendim? Burada da ayran var efendim. Çok güzel oldu maşallah. Ay ellerime sağlık gerçekten efendim.